Merhaba arkadaşlar. Basit katmanlı mimari projemizin 4. dersiyle karşınızdayız. En son listeleme ve filtreleme işlemini göstermiştik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi önce formu biraz şöyle genişletiyorum. Bu şekilde yeterli sanırım. Evet, şu araya da textlerimizi ekleyeceğiz. Hatta şuradan alalım şöyle. Bu bizim personel ID. Kontrol tuşuna basılı tutarak mouse'la çekiyorum. Personelin adı, soyadı. Şimdi birimi olacak. Bunu combo box'tan çekmemiz lazım. Birim. Daha sonra değiştireceğiz. Birimi, telefonu, adresi, e-maili aşağı indirelim. Şu şekilde tamam. E-mail, tarih. Tarih olacak. Hatta aslında bir tane de checkbox ekleyelim. Evet. Aktif mi değil mi? Onu kontrol ederiz. Şuraları değiştirelim hemen. Personel ID. Şöyle açık kalsın. Adı, soyadı, birimi, telefonu, adres, e-mail, tarih. Bu da durumu olsun. Evet, şimdi şöyle bir dizayn edelim önce. Ad soyad. Şu combobox olacak.
Tamam. Şu telefonu da hatta değiştirelim. Bunu da masked yapalım. Tamam. Şunun ayarlarına bakalım hemen. Tamam, bu şekilde. Adres, <clears throat> e-mail, tarih. Şu durumunu aslında üste alsak daha iyi olur. Evet, öyle yapalım. O da bir checkbox olacak. Checkbox. Tamam. Evet, bu şekilde olsun. Şu adresi şöyle yapsak. Bakalım şöyle design adres bu şekilde olsun. Tamam, bu şekilde olabilir. Her neyse, bunu aslında kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bırakıyorum ben. Şuraya butonlarımızı ekleyeceğiz. Şimdi butonlarımız neler olacak? Kaydetme butonu olacak bir tane. Hatta bir tane yeni bir buton olacak. Yeni kayıt açmak için. Yeni. Şu kaydetme butonu. Silme butonu. Başka da sanırım herhangi bir şeye gerek yok. Evet, bu yeni. Yani yeni kayıt açma işlemi olacak burada. BTN kaydet.
Silme. Bu şekilde. Hatta ben şurayı biraz daha şey yapayım arkadaşlar. Ya bu şekilde olsun. Ya da kalsın bu şekilde aşağı. Diğer şekilde. Evet. Bu şekilde kalsın neyse. Adresi şöyle yapsak daha iyi olur sanki. Şu özelliğini kaldıralım. Tamam. Şu tarihi değiştireceğiz. Date time picker. Evet, sanırım bu şekilde tamam. Adres aslında biraz daha tamam, şimdi aşağı alabiliriz. Daha iyi olur. Şuralar biraz daha tamam. Bu şekilde kalsın. Butonlarımız da şurada olsun. Şimdi isimlendiriyorum. Check is active txt personel id txt adı soyadı Combo birim. Şurada MTXT telefon, hatta M'ye de gerek yok. Bu şekilde olsun. E-mail. Tamam, bunun ismi bu şekilde kalabilir. Evet, isimlendirmeleri de yaptık. Evet, şimdi arkadaşlar şu şekilde normalde tabi bu arada birimleri komboya getirmemiz gerekiyor. Onu da yapalım. Şuradaki Use Data Bound Item'ı açıyorum. Display Member tarafına görünecek olan kolon adını yazıyorum. Birim adı. Burası da birim ID olacak. Evet, şu şekilde. Burayı kapatıyorum. Tamam. Şimdi şöyle olsun. Adres dedik. Tamam, isimlendirmeleri de yaptık. Şimdi normalde şu kaydet için hem ekleme hem güncelleme işlemi yapacağız. Normalde şu şekilde yapıyoruz. Tabi bunu birim için anlatayım. Birimler using entity project entities referansını ekliyorum. Model diyorduk. Ya da şu şekilde. Sadece ekleme için. Tabi burada fazla alan yok ama alan sayısı arttığı zaman kontrol etmesi de tabi zorlaşacaktır. Burada ne var? Açıklama var mesela. Şöyle test. Her bir alan için bu şekilde belirtmemiz gerekiyor. Peki nasıl yapacağız şimdi? Tek tek yazacak mıyız? Personel için, birim için veya diğer tablolar için 20 tane 30 tane alan varsa tek tek bu şekilde belirtecek miyiz? Tabii ki bunu yapmayacağız. Burada hem yapımızı kullanacağız. Hem de aynı zamanda yani oluşturduğumuz katmanlı mimari yapısını kullanacağız. Oradaki metodu çağıracağız. Hem de şunların hiçbirini yazmadan kaydetme, ekleme ve güncelleme işlemini yapacağız. Tabi burada bunu sadece ekleme için bir de güncelleme için de yaptığımızı düşündüğümüz zaman şöyle aşağılara doğru baya bir kod satırı olacak. Evet, yani bu şekilde genişleyecek. Ama tabi dediğim gibi bunu yapmayacağız. Peki nasıl yapacağız? Yani program nasıl algılayacak? Buraya girmiş olduğumuz değerin personel tablosuna aktarılacağını veya birimler tablosuna aktarılacağını nasıl anlayacak? Tabii şu anda personel için işlem yapıyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi daha önce arkadaşlar derslerimizde anlatmıştık. Bu Binding Source ve Binding Navigator dersimiz vardı. Orada anlatmıştık. Şimdi burada da bu yöntemi kullanacağız. Kayıtlarımızı ne yapacağız? Buraya aktarmış olacağız. Şuranın üzerindeki kayda göre programa ne yapacağız? Tanıtacağız. Programda bu durumda kaydetme, daha doğrusu ekleme veya güncelleme işlemini gerçekleştirecek. Yani burada data bind özelliğini kullanacağız. Onu söyleyelim. Evet, nasıl yapacağız peki? Hemen onu anlatalım. Önce şurayı, hatta şöyle yapalım. Bu ders biraz uzadı. Bu dersi burada bitirelim. Bir sonraki derste anlatalım. Son olarak şu kombonun içerisine de birimleri listeleyelim. Yenile metodunun içerisine ekliyorum. Combo, daha doğrusu cmb idi. Cmb birim nokta data source eşittir. Tabi buradan neyi tanıtmadık? Birimi tanıtmadık. Onu yapalım hemen. Birim dal b dal diyorum adına. Herhangi bir parametre kullanmadan b dal nokta get list. Evet, data source yani data source özelliğini aktardık. Display member ve value member tarafında zaten şöyle gösterelim. İşlem yaptık.
He, şurası silinmiş. Onu yazalım hemen. Buraya ne gelecek? Birim adı. Burası da birim ID. Yani hemen gösterelim. Şurada, evet şurada var. Birim adı görünecek olan. Şu birim ID'de arka planda çalışacak olan alan. Çalıştıralım. Son durumuna bakalım. Evet, yapımızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Evet, yönetim, üretim ve satın alma. Tamam, bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.